Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün günlerden pazar. Hepinize hayırlı uğurlu pazar bir günü olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Ben neredeyim? İsviçre şehir Wil şehrindeyim. Liga Araba Galeri araba satış yerindeyim. Burada ne var? Mercedes var, Volkswagen var, VW var. Var. Çeşit türlü markalar satılıyor burada arkadaşlar. Ve bakın burada hemen dikkatimi çekti. Ne dersiniz Sıla yolu için? Canavar gibi burada duruyor. G C L E Coupe. İçine bakın arkadaşlar, bir içim su. Şöyle bir inceleyelim bakalım. 2023 model 258 PS 4 silindir 2000 motor 9 vites diyor. 84.900 frank, kilometresi 2500 kilometrede. Herhalde bu arabayı müşteriler için kullandılar. Yani müşteriler denedi, deneme sürüşü yaptı. Araba hoşuna gidecek mi, gitmeyecek mi? Araba 2500 kilometrede Wil şehrinde, İsviçre'de sizi bekliyor. Gelin bakalım, devam edelim şöyle. Arkadaşlar çok araba var. Şöyle bir göstereyim. Bakın ne kadar araba var burada. Hepsini zaten çekemeyiz, mümkün değil. Burada bir canavar var. Şöyle tam Sıla yolu arabası ha. Station. Station. 4 kapı. Şöyle içini de göstereyim. Buyurun. Mercedes-Benz 300 D AMG Line 4MATIC T 4 silindir 2000 motor 197 PS'miş. 102.900 frank çıkmış. Evet, o kadar. Yeni araba. Sıfır araba arkadaşlar bu. Türk parasına çevirmek istiyorsanız bazı arkadaşlar soruyor, onu da söyleyeyim. Şu anda İsviçre frankımız Nisan ayındayız, 2024 yılındayız. Bugüne göre 35 TL, yani 35 ile çarpacaksınız bu fiyatları. Neden söylüyorum? Soran oluyor. Mercedes-Benz B220 Progressive 4MATIC 4 silindir 2000 motor 190 PS 58.900 frank 4 kapı. Şimdi zevklerle renkler tartışılmaz ya.
Onun için ben bir şey demeyeceğim. Yani benim pek hoşuma gitmedi bu tip. Şöyle bir devam edelim. Pazar günü sabah yürüyüşü de iyidir. Değil mi? Bunlar da fiyat yazmıyor. Bu GTI var burada, bir VW. Bu Polo olması gerek. Burada ufacık tefecik bir şey varmış ya. Şuna da bir bakalım. Ne dersiniz? Fiat 500 2022 model, 70 PS, 14.000 kilometrede, 17.200 frank, 3 silindir, 1000 motor, manuel diyor, 6 vites diyor. İşe gidip gelmek için iyi. Evet, onun arkasından bu aynısı, bu da aynısı. Bunları detaylı bakmamıza gerek yok. Ama bundan Sıla yoluna gitmek istiyorsanız arkadaşlar, buyurun 18.500 franka gidersiniz. Bunun iyi tarafı sınırlarda konvoy olduğu zaman fazla yer kaplamıyor. Yani konvoy fazla uzamıyor. Herkes böyle kısa arabayla giderse konvoy daha kısa olur. Biraz da espri yapalım dedim yani. Bu neymiş? Bu elektrikli arkadaşlar. Elektrikli, önünden belli zaten. VW ID500 yok 5 GTX 4 Motion diyor. 2023 model. 299 PS, 5500 kilometrede. Motoru elektrikli, benzin menzin yok bunda. 53.800 franka satılıyor. Yenisi 79.000'miş. 5500 kilometredeymiş. Elektriklilere de aceleden bakmış oluyoruz. Gelin şöyle devam edelim. Devam edelim. Bana kalırsa bu da elektrikli ya. Yok. Önü elektrikliye benzedi. 2021 model 150 PS VW Golf 8 DSG 1500 motor 29.700 frank 47.500 kilometrede. İçi de şöyle. İçi seni yakar, dışı beni yakar diye bir laf vardır. Burada canavar gibi bir Honda var. Yalnız üstüne fiyatını koymamışlar nedense. Herhalde bu araba yeni geldi buraya. Bunlarda fiyat yok. Ne oldu? Zam mı yapacaklar? Ne yapacaklar uyanıklar? Yok canım, İsviçre'de öyle bir şey yok. Arkadaşlar şu arabaya bakın.
Şu arabanın güzelliğine bakın. Yani ben BMW'ci olarak bunu söylüyorsam doğrudur değil mi? 4 kapı. Bundan Türkiye'ye gitmeyeceksin de neyle gideceksin? Mercedes-Benz 560 V8 8 silindir AMG Line 2018 model 105.000 kilometrede 469 beygir var arkadaşlar motorun altında. Yenisi şöyle 208.000, şimdi 80.000 istiyor. Burada şimdi durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da içindeki özellikler. Tabii ki üstte açılıyor, panorama görünüş var. Tabii ki içerisi bakın arkadaşlar benim oturma odasından güzel. Bakın. Bu arabayı arkadan da göstermek istiyorum arkadaşlar. Buyurun. Şu arabanın güzelliğine bakın. Yani bu arabanın resmini kim çizdiyse ilk sefer gelsin benimle tanışsın. Benden de bir 10 frank var. Yanında bir C300 var. İki kapılı. 4MATIC. İlker'de bundan yok değil mi? Bizim İlker'de. İlker Baba selamlar. Hayırlı pazarlar kardeşim. Mercedes-Benz C300 Coupe. Ya bunun aynısı mı? Yok, aynısı değil. 56.300 frank, kafam karıştı. 2022 model 19.000 kilometrede 258 PS. Arabanın ön görünüşü bu. Evet, burada damat, yanında gelin, beyaz renkli. Buna da bir bakalım. Bu 4 kapı. Damadımız 2 kapılıydı. Bu 200'müş. C200 AMG Line 2021 model 20.000 kilometrede 49.900 frank istiyor. Arkadaşlar burada durdurursanız bakın bütün özelliklerine bakabilirsiniz. Parmağım nerede? Şurada 79.000 şu yeni fiyatı ve burada bütün özellikleri var. Bunlar zaten normal. Bunlar da özel yani sonradan için yani ısmarlarken özel olarak bunları yalnız fazladan ödüyorsun. Evet, doğru söyledim. Öyle oluyor. Ve hemen bu, arkadaşlar bu gözüme çarptı. Neden çarptı? Şu egzozlara bak. Şu egzozlara bak. Tam aile arabası. Yavaş yavaş Türkiye'ye gitmek için.
Bu arabayla yavaş gidilir mi? İşte bir de o var. Böyle arabalarla yavaş gidene aslında Türkiye'ye giderken madalya takmak lazım. Bence. Fiyatına da bakacağız. Galiba bu araba yeni mi? Yok. Kullanılmış. Şansımız varmış. Alma ihtimalimiz olabilir. 2020 başında şurada bakın yazıyor. 44.000 kilometrede 390 PS. Yenisi 101.000, şimdi 49.000. Bunlar da özellikler. Bunlar özelliklerin özellikleri. Yani arkadaşlar fark ettiyseniz bakın arabaların üzerinde sarı toz var. Görüyorsunuz. Çiçek tozu. Arabanın içi süper. Ne diyecektim? Spor olarak süper. Kaç PS'miş? 390 PS'miş. Evet. Daha neler var? Çeşit türlü arabalar var arkadaşlar. Burası bilhassa Mercedes üzerine. Mercedes üzerine ama ileride Porsche de var. Arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Videolarım hoşunuza gidiyorsa, videom hoşunuza gittiyse bana bir like verin. Bir yorum yazın. Abone olmadıysanız sizler de abone olursanız, ailemize katılırsanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım ve şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.